Herkese günaydınlar. Hayatta hiçbir zaman hiç kimseye küs kalmayın. Ben yağmuru çok severim. Yağmur hiç kimseye darılmaz. Ne üstüne basana darılır, ne de şemsiye açana. Ve herkese eşit yağar. Çevrenizde olan her insana eşit koşullarda yaklaşın. Daha sonra kime, kiminle ne kadar mesafe alacağınıza öyle karar verin. İnsanlara çok verirseniz ve hiçbir şey almazsanız alma verme döngüsü gerçekleşmez. Ve belli bir zaman sonra bu kim olursa olsun o ilişki bitmeye mahkumdur. Çünkü alma verme döngüsü oluşmadığı zaman ilişkilerimiz çok kısa sürer. Bugün herkese eşit mesafede yaklaştığımız güzel bir gün olsun. Sevgilerimle.